Lifestyle programından herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Bugün yanımızda firma sahibimiz Tuğba Hanım bizlerle olacak. Tuğba Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Tuğba Hanım, sohbetimize başlamadan önce sizi tanımak isterim.
Tugba Asma ben, 28 yaşındayım. 3 evladım var, evliyim. İstanbul'dayız. Firma olarak da İstanbul'da bulunmaktayız.
Firmanızın oluşum ve gelişim sürecinden bahsedebilir misiniz?
Tabii, öncelikle şöyle belirtmek istiyorum. E-ticaret üzerinden ilerlerken kendimi yetiştirdim. Eşimin firması üzerinden başladım. Yöneticiliği ve arka planda her zaman kendim vardım. Ve burada kendimi ticari faaliyetleri çok güzel bir şekilde başlamaya, yani adım atmaya yönelik yetiştirdim. <clears throat> Şimdilik kendi projelerimle, kendi işlerimle ilgileniyorum. İlk ticari faaliyetlerim eşimin firmasında, e-ticaret firmasında başladı.
Peki geniş bir ürün yelpazeniz var ben sitenizde incelediğim kadarıyla. Bu ürün yelpazenizden bahseder misiniz?
Tabii ürün yelpazemiz çok geniş. Herkesin aynı platform üzerinde bir tıkla ulaşılabilir olmasını sağlamakta en büyük amacımız. Burada çocuk giyim, kadın giyim, aksesuar, onun dışında kozmetik ürünleri mevcut.
Kendi konseptinizi ve tarzınızı nasıl tanımlıyorsunuz?
Şöyle, kendi konseptimizi nasıl tanımlayabiliriz? Ürünlerimizden yola çıkarak rahat ve şık olunması taraftarıyım her zaman. Çünkü ben de bu şekilde her zaman bu tarz ürünleri bulamıyorum. En şık ve rahat nasıl olunur mottosuyla yola çıktık zaten. Ve burada da işte giydir beni sloganımızla firmamızda güzel başarı elde etmeye başladık.
Yani yapmış olduğunuz sitenizde kendinizin oluşturmuş olduğu kombinler var mı?
Tabii, tabii. Bunları zaten bizler seçerek, tedarikçilerimizle iletişimlerimizi kuvvetlendirerek hangi formda, hani neler istiyorsak o ürünlere çok rahat bir şekilde ulaştık.
Peki online'da biliyorsunuz çok fazla rakip var. İnsanlar online üzerinde alışveriş yaparken güven problemi yaşıyorlar.
Evet.
Siz bu güven problemini nasıl aşıyorsunuz?
Online alışverişte güven problemi zaten en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Burada ben her zaman güvenilirlik ve iletişim olarak görüyorum. Yani bir müşteriyle sürekli iletişimde olursanız o güveni kazanabiliyorsunuz. Çünkü dolandırıcılık vesaire, kartlar hep bir güven problem Yani güven problemi oluşturuyor. Biz bu noktada zaten kapıda ödeme sistemiyle daha rahat, daha güvenli alışverişi sunuyoruz. Bu yüzden iletişimleri de her zaman müşterilerimizle birebir ben gerçekleştiriyorum. Sorun vesaire olduğu zaman birebir ben ilgileniyorum ve çözüm noktasına ulaştırmaya hedefliyorum ve çalışıyorum. Pratik, hızlı bir şekilde çözüme ulaştırmak her zaman güven veriyor insanlara.
Harika. Peki yeni projeleriniz var bildiğim kadarıyla. Bu projeleriniz üzerinden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Şu anda dijital AVM formatında bir projemiz var. Yine e-ticarete dayalı C2C sistemleriyle birlikte oluşacak. Marka alımlarımız başladı. Burada da yine tekrar hani şunu belirtmek istiyorum. Güven odaklı ve müşterilerimizin çok rahat bir şekilde girip bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir platform oluşturmak en öncelikli hedeflediğimiz şeylerden bir tanesi bu. Bu projede 1,5 yıla yakındır araştırma sürecimiz var. Yani birdenbire oluşan bir şey değil ki e-ticaretin vermiş olduğu, bize katmış olduğu tecrübelerle birlikte bu projemizi hayata geçirdik. Şu anda yazılım sistemlerimiz kuruluyor, marka toplamalarımız başladı. İki yönlü müşteri durumu var burada. Hem alıcılarımız hem satıcılarımız ve burada bizim için gerçekten çok önemli olan bir faktör var. Geri dönüşler bizim için çok önemli. İstekler, talepler, ister satıcı ister alıcı formunda olsun. Çünkü kendimizi geliştirmek istiyoruz. Eksiklikleri, pazardaki eksiklikleri neler olduğunu bilerek daha çok, daha kaliteli, daha güzel, daha ulaşılabilir hizmetler vermek istiyoruz. Buradan da bize önerileri olan herkesin yardımına ihtiyacımız var ve bu geri dönüşler bizim için çok önemli. Bizlere ulaşıp talep ettikleri hizmetleri aktarmalarını çok istiyorum.
Önerilere ve tavsiyelere açıksınız o halde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sektörde sizin gibi başarı elde etmek isteyen kadın girişimcilerimize önerileriniz neler olur?
Başlamaları gerekiyor. Yani bir işe gerçekten gönül verip ufak bir araştırmayla başlamaları gerekiyor. Başlamadan hiçbir yol kat edilmez, öğrenilmez ve bilinmez. Ben her zaman çözüm odaklı olmayı seviyorum. Başlayıp bütün sorunları adım adım, adım adım önünüze gelecek bariyerleri aşa aşa bir yol kat etmelerini öneriyorum. Yani hayalde kurup ertelemek, ertelemek, ertelemek olmuyor. Bir yerden başlasınlar, bir kapıyı açsınlar ve daha sonra her şey gönüllerince olacağına inanıyorum. Kendilerine güvenmeleri gerekiyor bu noktada da. Ben de birçok zorluklar yaşadım ama şu anda her şeye, her yaptığım hataya dahi iyi ki diyorum. Çünkü bunlar bana harika tecrübeler.
kattı.
Çok güzel. Tuğba Hanım, ileriye yönelik hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle, bildiğiniz üzere zaten projelerimiz mevcut ve biz bu hizmeti her yere taşımak istiyoruz. Ve bizi tercih edenlerin memnuniyetini kendi aralarında reklam ederek memnuniyeti yani reklama çevirmek istiyoruz. Herkesi memnun ederek bu vermiş olduğumuz kaliteli hizmeti kendileri tecrübe ederek memnuniyet sağlamayı hedefliyoruz. Otomatikman de zaten bütün reklamlarımız oluşacaktır. En temel müşterilerimiz çünkü.
Son olarak buradan bizi takip eden izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Başarmak isteyenlerin en temel anahtarın başlamak olduğunu belirtmek istiyorum. Ve bütün sıkıntıları yaşayarak, tecrübe ederek, çözümleyerek ilerlemelerini, büyümelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ben de birçok zorluklarla karşılaştım ve bunları çözümleyerek kendimi geliştirdim, işimi geliştirdim, hayat bakışını değiştirdim.
Tuğba Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Lifestyle programı tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.